Benim ismim Mahmut ERBEY. Firmamız Altın Cezve Gıda. Bursa'da hizmet veriyoruz. Yaklaşık bir 85 yıllık firmayız. Babadan, dededen, dedenin babasından geliyor. Biz üçüncü kuşak olarak devam ettiriyoruz. Bizim üç ana grubumuz var. Bunlar Türk kahvelerimiz. Ondan sonra meyve tozu içeceklerimiz var. Yeni yaptığımız ürünler var. Dondurma tozlarına girdik. Bu şekilde devam ediyoruz faaliyetlerimize. Evet, yaklaşık 150'ye yakın ürün çeşitimiz var. Öyle bir firmayız yani.
Peki, evet, fuarımızla ilgili neler söylersiniz?
Fuarımız gayet hareketliydi. Bakalım kartları topladık, geri dönüşler yapacağız. İnşallah nasip diyoruz yani. Gayet memnunduk açıkçası.
Seneye de katılım olacak mı?
İnşallah seneye bakalım yenilikçi ürünlerle yeniden düşünüyoruz yani açıkçası. Bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun.